<laughs>
Ben
Koltuğa vurdum oğlum, koltuğa vurdum. <laughs> Kıza vurmadım.
Cidden satayım orada. Hayvan. Abi Türkiye'de yayınlanan ve yabancı kliplerden esinlendiği düşünülen klipleri izleyeceğiz seninle birlikte.
Hmm.
Çalıntı klipleri mi izliyoruz?
Çalıntı değil, esinlenilmiş klipleri izliyoruz.
Şey, yetişkinlerin tepkisi çalıntı klipler.
Bu orijinal
Ya bu Miley Cyrus'ı da ben hiç beğenmiyorum ya.
Ben de ya, erkek çocuğu gibi.
<laughs> Yok artık.
Hayır, bir şey diyeceğim ya.
Ama derece ceket giyiyor.
Abo, Gülşen. Bacak şovu yapmış o. <laughs> Öbür türlü yememiş.
Seni mi kıracağım? Tabii ki senin olacağım.
Miley Cyrus'tan sonra ya durun ya. <laughs> Allah Allah. Wrecking Ball abi yirmi beş Ağustos iki bin on üçte yayınlanmış. Gülşen'in şarkısı yirmi bir Eylül iki bin on üç, yani bir ay sonra hemen yayınlanmış.
Oo, hızlı hızlı davranmışlar.
Evet.
Trendi başından kovalamışlar, güzel.
Belki hani klip çekecekler, bütün klip topun üstünde değil herhalde Gülşen.
Evet canım.
E, tamam, bunu da eklesek mi falan olmuş olabilir, eklemiş olabilir.
Esinlenmeye bile girmez. Bu en ılımlısı yani. Hani çünkü disko topu havalı yani şey anladın mı? Üstünde disko topunu yıkım topu olarak gösterip üstünde hareket etmek bence yeni bir şey. Yani bu kendinden bir şey.
Yani.
Hani bu şey demek gibi bir şey. Bir klipte fil var.
Aha.
Diğer klipte de fil var ama disko şeyleri üstünde aynaları var ve havalı gözüküyor. İkisi klip çalıntı diyebilir misin? Diyemezsin.
Yani.
Aynı şey.
Evet, benziyor ama.
Bildiğin araklamış. <laughs>
Topu şeyle kaplamış ama farklılıklar
Evet.
Değil mi? Şey, Türkler
Disko topu.
Disco ball.
Ee, bir de daha tabii edepli bir kostüm tercih etmiş.
Kız Miley Cyrus'ın ben bu klibi hiç izlememiştim. Çırılçıplak.
Evet.
Çırılçıplak, bir de yalamasa o demirleri.
Hmm.
Mikrop var mı?
Ama. <laughs> Bak bak. Yanında bir sapık.
Hayır oğlum, öyle onları seksi bulduğumdan değil.
Ne?
Yani müzik klibine bakıp hallenecek bir insan mıyım ben? Öyle miyim ben?
Yok.
Yok,
Müziği kapar bakar.
Evet.
<laughs> Öyle seviyor.
Gece belki rüyama girer en fazla yani.
Aa, bunu biliyorum ya. Soner Sarı, Sarıkabadayı'sı.
Ben bu tekniği çok seviyorum ama başarılı teknik bu yani.
Bu orijinali.
Aha.
Tipi Soner Sarı, Sarıkabadayı'nın da aynısı yani.
Evet.
Bu kadar olur. Hazır mısın?
<laughs> Tükürdüm.
Bu direkt esinlenmek diyemeyiz buna.
Aynısı.
Bu plagiarism.
Kamera açıları bile yani.
Bunu şeye Turnitin miydi? Neye koyuyorduk?
He, Turnitin.
<laughs> Turnitin'e koysan yüz verir.
<laughs> Bu nispeten birazcık daha şey bu arada.
Ne?
Tolere edilebilir bir şey. İlki çok fenaydı da bu ya bu çünkü bir tekniği kopyalamış sadece.
Hakikaten mi? İlk izlediğin abi klip Club Feet'in Everything You Wanted klibiyle Ocak iki bin on üçte yayınlanmış.
Hı hı.
İkincisi Soner Sarıkabadayı'nın Kutsal Toprak şarkısı Haziran iki bin on üçte yayınlanmış.
Hı hı.
Yani beş ya da dört beş aylık bir yine bir aralık var.
Hı.
Yine peş peşe yayınlanmış iki klip.
Eyvallah.
Bu ne kadar alınmış?
Bayağı birebir aynısı yani.
Vallahi.
Adamlar da aynı. <laughs> Saçın sakalını da ona göre kestirmiş.
Adam, adamları da ayrı kullanmışlar arası.
İkisi de kel.
Abi bazı bari hareketleri ayrı a- aynı yapmasaydın.
Evet, evet, aynen öyle. Bu bir çekim tekniği, eyvallah.
Heh, bak slow motion almış. Bari slow motion alma, zıpla falan.
Kamera açısı falan hepsi
Aynen, kamera açısını değiştir, yandan yap.
Anladın mı?
Anladın mı? Hani şey yap.
Hava koşulları aynı, çekimler aynı, slow motion aynı, geçişler aynı.
Arkadan yap. Evet, yani o, o...
Bir tane müzik vardı böyle. Şimdi hiç hatırlamıyorum müziği de. Birkaç saatliğine YouTube'dan telif yemişti.
Nereden biliyorum?
Ondan sonra anlaşıldı ki esas sahibin sahibinin Türk olduğu anlaşıldı.
Ha.
Neydi o onun bestesi?
Beste beste dur.
Nasıldı o müzik, melodi?
Söyleyeceğim.
Onu bir yorumlara yazın da biz de çatlayalım okuyana kadar, hiç aklımıza gelmesin. Telefonun yanında mı?
Bana söyle bir şarkıyı ben.
Oğlum bilsem zaten sana söylerim, uğraştırmam seni.
Ben ama yok yapamam. Devam edemem şu an.
Evet. Nasıl kilitledik?
Ya hayır ya. <laughs> Ne abi, ne oluyor?
Vallahi şuradan şuraya gitmem.
Buradan
Sabaha kadar burada dururum. Ya şu Çağatay Akman mı ya işte.
Ha, Çağatay Akman mı diyorsun?
Evet.
Ha abi tamam.
Heh.
Ha, gece gölgenin altına bak.
İşte o. Rahatına bak.
Tamam abi hadi. <laughs> Ya tamam yeter.
Dön dünyanın baltasına bak. Döndü dünya baltasına.
Baltasını. Bu inanılmaz bir şey.
Sting. Wow, Sting.
Yani.
Ya bu eski.
Tabii tabii.
Tamam mesela buradan kopya çekebilirsin artık. Bu artık klasikleşmiş bir şey yani.
I see you aleyhiyele.
Abi neden kıyafetin aynı? Allah'ım yarabbim biraz değiştir ya.
Oha.
Abi Serdar Reis yine affetmemiş ya.
Oha. Bir şey diyeceğim. Abi Serdar Reis'in esinlendiği kişi Sting.
Kamera bile aynı lan.
Evet, hakikaten öyle.
Ama çöl bulamadıkları için acaba nerede?
Kaz Dağları'nda
Evet.
Evet.
çekmişler.
Bu sence ne kadar esinlenilmiş?
<laughs> Bayağı esinlenilmiş ama on beş sene eski olduğu için bence hakları var, bunu yapabilirler.
Ama bu kadar da olmasın be abi.
Ya kadının ve kıyafeti biraz farklı olabilirdi yani.
Değil mi?
Evet.
En azından yani. Belki kamerayı biraz yenilersin, daha teknolojik bir şey yaparsın falan.
En azından. <laughs> Evet, aynen.
Birebir alma. iki bin yılın kamerasını kullanma kardeşim yani. Şoförler kadın. Şoförlerin kılık kıyafetleri benziyor.
Serdar yapmaz.
Kullandıkları kamera bile benziyor. Aynısı ya.
Hmm, minik bir esinlenme olabilir.
Ya bırak ya resmen.
<laughs> Serdar yapmaz.
Resmen esinlenmiş.
Serdar'ım.
Birebir aynı abi.
Yok.
Nasıl yok?
Nasıl yok? Araba farklı.
Şey, araba farklı, Serdar Ortaç farklı, etraf çöl değil.
Yok, Sting'i getirecekler.
<laughs> Playback yapıyor. Tamam. Bu ne bu sürekli kaçırı kaçırı?
Eee Gözde yaslanmayacaksın.
Ha bu Buğra senin oturduğun sandalye.
Evet.
Ay sizin ağzınıza sıçayım.
Böyle yap.
Yeter olan her şey. Ben hep bu mora oturuyorum. Lütfen bu mora benden başka hiç kimse oturmasın.
E, oldu paşam.
Ben de mor oturuyorum.
Dördüncüsü.
Hadi bakalım. Aa, Aleyna Tilki mi çalmış?
Aleyna Tilki galiba Aleyna. Ben ben de direkt öyle şey yaptım.
Yeah, I'm a very spoiled little American brat.
Yok be, hayır bu... Ne alaka lan?
Bu nasıl yaz?
Allah seni kahretsin.
Bu nasıl mı?
Oo.
Kardeşiyle birlikte yazmışlar sözlerini.
Bu aynı değil abi ya.
Değil mi?
Aynı değil bu.
Abi bu bu çalıntı değil. Bu esinlenme.
Çalıntı değil ama ben niye düşündüm mesela bunu? E, e, enteresan.
Ben de aynı şeyi düşündüm.
Belki şey klibin pastel renkleri hani anladın mı? O şey sarı.
Kıyafetler çok benziyor.
Abi klip bilinçaltımıza işlemiş ya.
Benziyor biraz. Ama şimdi Iggy de şeyden Britney Spears'tan çalmış olabilir yani, anladın mı? Britney Spears'ın da öyle. Ya yurt dışında şey ya bu School Girl.
Ama şöyle. Yaren.
Renkler falan da aynı yani.
Heh. Bak bak.
Heh, sarı etek mesela.
Heh. E, benzerlikle açıklayabilir miyiz? Hani şans işte benzemiş.
Bu benzemiş
Yani
İki tane.
abi. Liste şeyi çekmiş işte.
Ama kıyafetleri bile etekleri sarı şeyli etek.
Ama yani tamam da pötü kareli liste eteği işte.
Kareli. Bilmem. Sen böyle mi giyiniyordun kız?
Sen böyle mi giyiniyordun ben? Koymuşsun resmimi zaten tezeye benzediğim <laughs> resmimi.
Arkada Buğra.
Sıçacağım. <laughs> Sıçacağım.
vallahi billahi.
Ya ha, ömrümde bir kere diye durdum. Onda fotoğraflanmış.
Ama yorumlar nasıl?
Nasıl?
Ablam taş olmuş bebeğim.
Vallahi yazmışlar ha herkes.
Kaç kaç.
Son olarak bu bayağı hani birebir aynı.
Britney.
Bu da çok eski şarkı.
Hayır.
Ya bu kadın da bir ne, ne çekti bu kadın be?
Bak bunlar da geliyor kal. Ben çok üzülüyorum. Çok severim hala da.
Benim de böyle bir rockstar hayatım olsun istiyorum. Ben, ben neden böyle değilim ki?
Hadi bakayım. Hep yapmak istemişimdir ya şu olayı.
Deneyelim mi?
Vallahi. <laughs> Vazo kırma challenge.
Bu ne abi?
Gözde'nin en sevdiği şarkılardan.
Ay bu arada herifin oyunculuğu çok kötü.
Çok kötü de bir şey diyeceğim. Bu da esinlenme ya.
Evde aynı lan. Aynı evde çekmişler. <laughs>
Abi adam... Ay çok kötü.
Kendi gözlerini falan kapamış. Böyle.
Evet, korkarak atmış.
Abi bunu bir tek Britney yapmadı ki. Bir tek Hadise de yapmadı yani.
Daha sonra. Abi hangi klipte arabada tartışıyorlar? İki arabada da araba adam yüz vermiyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Eve gidiyorlar, bunun üzerinden tartışma çıkıyor. Sonra evde ikisi de etrafı dağıtmaya başlıyor.
Vazo kırmamış.
<laughs> Yani nasıl?
<laughs> Hayır, bunu gerçekten kabul etmiyorum.
Nasıl etmiyorsun aynısı ya?
Bunu kabul etmiyorum.
Bu yani evet.
Her şey burada bitti.
Evet.
Toparlan gidiyorsun Burki.
Aynen. Her şey burada bitti.
Ha.
Toparlan gidiyorsun.
Ne oluyor anasını?
Zamana bırakmadım.
Kendini arz ediyorsun.
Tehlikeye arz ediyorsun.
<laughs>
<laughs>
Sizce sahneler arasındaki bu benzerlikler tesadüfle açıklanabilecek şeyler mi? Yoksa hakikaten burada böyle bir o sahneyi izleyip
Esinlenme var bence.
Bence de var.
Bu kadar paralar kazanıyorsun abi. Şarkıcısın. Bütün Türkiye seni tanıyor abi. Yaptığı şey, çalıştığın adamlar başka bir tane klibe bakıyor. Gelin bunun aynısını yapalım diyor. Ulan bu kadar paralar dönüyor bu işlerde.
evet.
Ya biraz çalışın, özgün bir şey yapın abi.
Ya bir de internet çağında yani.
Çok saçma geliyor abi bana.
Hadise'nin en sevdiğim şarkısı ne biliyor musun?
yirmi yap, yirmi yap.
Hayır. Lütfen yorumları bilenler yazsın çünkü gerçekten çok az kişi biliyor ve bilmeyen de yoruma bulaşmasın.
Yüzde yüz biliyorum işte.
Serdar Ortaç'ta Hadise'nin bir düeti var. Hadise daha yeni yeni patlarken. Şey diye.
Öyle bir şey yok. Peki sence alakasız şu anda.
Düşman. Ya bir sus ya. Takipçilerle konuşacağım. Sus bir.
Tamam.
Şarkının adı Düşman.
Hı.
Bu şarkıyı bilenler aşağı yorum yazsın.
Kötü sanatçılar kopya çeker, iyi sanatçılar çalar. Aynen.
Oo, bunu da yazın bir köşeye arkadaşlar.
Aynen.
Sence peki bir şey soracağım ikinize.
Geliyor bir şey.
Zeki Müren mi Lady Gaga'dan, Lady Gaga mı Zeki Müren'den?
Lady, Ze- Lady Gaga Zeki Müren'den be.
Nasıl ya? Zeki Müren Lady Gaga'dan nasıl alsın ya?
Ulan
Gördünüz değil mi o? Ben de onun cevabını biliyorum.
o renkli şeyi diyorsun, evet.
Evet.
Ha, aynısı lan birebir.
Ya.
Soft.
Onlar da bizden çalıyor.
Evet, çalıyorlar kardeşim. Biz ağzımızı açıp bir şey diyor muyuz?
Ya biz
Çünkü Türklerin ayak sesleri. Yürü be.
abi yaratıcı bir şey yaptığımızda onlar da bizden çalar.
Ama bir kere yapmışız <laughs>
Tamam, evet bak.
Evet yani.
belli ki.
Zaten bizim de değinmek istediğimiz nokta o.
Aynen öyle.
Orijinalite,
Buğra hocama katılıyorum.
Bizim konseptimiz gibi.
marjinalite. Evet.
Ee, sizin ülkemizde klip olarak en orijinal bulduğunuz ve en sıra dışı bulduğunuz klip hangisi? Fikir olarak çok sevdiğiniz. Var böyle bir klip.
Aleyna Tilki.
Öyle Tilki mi? Hangisi?
Okul,
Klip olarak mı?
Klip.
okul, okul klibi.
Aha. Sadece klip olarak.
Neyi seviyorsun? Sen ne sordun bize ya?
Peki abi senin ülkemizde klip olarak en orijinal bulduğun ve en sıra dışı bulduğun klip hangisi?
Çikita muz net.
Ne?
Çikita muz.
Çikitamız mı?
Ajdar inanılmaz.
Murat Boz'un ilk şarkısı. O şarkının klibi benim çok hoşuma gitmişti.
Ne yine anlat?
Böyle bir sürü böyle kadın duvar. <laughs> Böyle duvarların arkasında şey gibi düşün. Sekizgen bir ortam düşün. Bu da ortada böyle şarkı söylüyor falan. Orada böyle sonra kadınlar işte böyle dokunuyorlar <laughs> falan Murat Boz'a. Öyle değil. Çekim çok hoşuma gitmiş. Böyle dumanlı falan bir şey ya.
Evet.
Ya ne var ya?
Yani enteresan fantezi var yani, kusura bakma yani.
Karabiberim anasını satayım.
Evet abi, göbekten zeytin ye.
Ne var onda?
Göbekten zeytin yeme.
Ha.
Bak o konseptten yola çıkıp biliyorsunuz vücutta sushi yeme başladı.
Evet, Japonlar bizden çalmış.
Ha.
Evet.
Biz bizim kültürümüzde sushi olmadığı için, peynir zeytin olduğu için biz göbekten kahvaltılık yiyoruz.
<laughs> Telif. Biz zeytin. <laughs> Evet, kahvaltılık. Yani.
Onlar sushi yedi diye olay. Halbuki Serdar Ortaç bunu ne zamandı o?
Aynen öyle.
doksan.
doksan dört falan.
He.
Tabii.
Ezhel'in klibi.
Nasıl?
Pa- Pavyon, Pavyon diye bir klip yapmış abi.
Aa evet lan çok güzel. Pavyon çok güzel evet.
Nasıl biliyor musun? Tamamıyla şey, böyle gerçek aslında çekimler ama böyle bir tane şey koymuşlar. Sağda işte C'yi var, parası var. Solda canı var falan böyle işte adam öldürüyor falan böyle.
Ha.
Yani birinci kameradan G T A izliyormuşsun gibi.
Polisler geliyor. Aynen, aynen.
Bölümümüzün sonuna geldik Can. Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Yok, çok teşekkür ederim. Eğlenceli bir bölümdü.
Teşekkür ederiz.
Sizi seviyoruz. Abone olma tuşuna basmayı unutmayın. Çünkü biz hep buradayız, eğleniyoruz falan yani. Siz de katılın bizim eğlencemize bence.
Aynen. Teşekkürler. Bay bay.
Bye bye.
Arkadaşlar kameramızın karşısında Gözde ve Buğra var.
Bizi beraber sevdiyseniz aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bizi hep izlemek için sağdaki bildirimler tuşunu açmayı unutmayın.
Vay vay vay.
Küçük hanım bugün ne yemek ister acaba? <laughs>
O ne lan?